Sevgili basın, arkadaşlarımız, dostlarımız, S T K üyelerimiz, derneklerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ee, sudan dolayı, suyun e, çok gelmesinden dolayı bir sürü arkadaşımız derneğe geldiler. E, hepsi işte niye yapmıyorsunuz, yapmanız gerekmiyor mu, bizi savunmanız gerekmiyor mu gibi sözler oldu. Bunun üzerine biz bir basın açıklaması yapalım dedik. Ee, BASKİ ticari bir kuruluş değildir. Tüm canlılar için yaşamsal önemi olan suyumuza yüzde altmış oranında yapılan zammı kabul etmiyoruz. Su kar aracı değildir. Belediyeler de suyu kar aracı olarak kullanamazlar. Su yaşamsal bir haktır. Tüketicinin içme, temizlik, beslenme gibi temel ihtiyaçlara yetecek kadar asgari su ihtiyacını sağlamakla yükümlü olan BASKİ ticari bir kurum değildir. Kar sağlamak aracı olarak kullanılamaz.
Su temel haktır, satılamaz.
Su temel haktır.
Satılamaz. Su temel haktır, satılamaz.
Tüketicilerimizin yüzde sekseninin açlık sınırının altında yaşamlarını sürdürmek zorunda kaldıkları günümüzde, geçmiş dönemde görev yapmış olan belediyelerin yanlışlarının bedelini sorumlusu olmayan tüketiciye fatura etmek doğru değildir. Büyükşehir Belediyesi yapmış olduğu fahiş zamlar ile tüketicilerimizi cezalandırıyor. BASKİ'nin aldığı son zamanlarda Bandırma, Erdek, Edremit gibi sahile kıyısı olan ilçelerimiz en pahalı suyu kullanmaktadır. Faturalara tüketimin yarısı kadar atık su bedeli, çevre temizlik vergisi, sayaç okuma bedeli gibi ek ücretlendirmelerin yanı sıra K D V'ler de eklenince tüketicilerimizin karşısına yüzde yüze yakın fatura ödemeleri çıkmaktadır.
Kar için değil, yaşam için su. Kar için değil, yaşam için su. Kar için değil, yaşam için su.
Büyükşehir Belediyesi sınırları içinde en pahalı suyu kullanan ilçelerden biriyiz. Yapılan fahiş su zammı geri alınarak tüm ilçelerimizde ortak tarifeye geçirmelidir. Yaşam koşullarının dibe vurduğu, açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edilen tüketicilerimizin en temel ihtiyacı olan su, elektrik, doğalgaz gibi temel ihtiyaçlarını karşılamakta büyük zorluklar yaşadığı günümüzde içme, temizlik ve beslenme gibi temel ihtiyaçlara yetecek kadar su konutlara ücretsiz olmalı veya kullanılan suyun bir ailenin asgari ihtiyaçlarını karşılayacak miktardan sonrası ücretlendirmelidir.
Suya yapılan zamlar ile hukuksuz olarak alınan tüketim harici mühtelif kalemlerden vazgeçilmelidir. Büyükşehir sınırları içinde tüm ilçelerde ortak su ve toplu taşıma tarifesine geçilmelidir. Yapılan zamlar derhal geri alınmalıdır. Halkın suyu ile oynanmaya, bundan kar devşirmeye son verilmelidir. Bandırma Tüketicileri Koruma Derneği.
Zam değil, çözüm üret.
Zam değil, çözüm üret. Zam değil, çözüm üret.